Ee, evet. Evet arkadaşlar, bugün Mehmet Hakkı rahmetine kavuştuğunun ikinci bölümü diyecektim. Otomatikman Hakkı rahmetine kavuştu. Şuradan bir çekilelim mi arkadaşlar? Harita değiştirelim, bu bok gibiymiş. Çok kötü harita. Gece bölümü bundan devam. Gece bölümünü gösterecek olursam çok kötü bir harita. Felaket. Sadece bir tane karenin içindesin kardeş. Çok da küçük bir kare. O yüzden burada dövüş rahatlığı yapalım. Şimdi burada denemediğimiz daha... Bir dakika kardeşim, geçer misin? Burada da denemediğimiz bir sürü alet var. O yüzden öncelikle Mehmet'e bizim güzel kasap bıçağını vereceğim. Bu kasap bıçağı bile değil. Başka bir şey arkadaşlar. Oyunun sesleri çok geliyor. Kısabilirim. Tam böyle daha güzel. Şimdi karşıya da şu matkabı hiç denemedim. Çok yararlı bir şey. Bırak oğlum, ayağa kalk, ayağa kalk. Sen güçlü bir dövüşçüsün. Allah ceza. Bak adam kasap bıçağı. Ay. Ay. Bizim robot var ya. Aslında robotun ismi neydi? Muhittin. Muhittin var ya, öyle bir tokat yok şu an. Muhittin. Hanım. Bak bu matkap güzel bir şeye benziyor. Neyse, onlar dövüşsün, ben başka bir şey yapacağım. Hiç denemediğimizden ne var? Mesela şurada ölüm bombası diyor. Ölüm bombası. Hı. Hı. Zehir mi atıyor? Hayır, zehir atıyor. Kaç! Hayır! Aa, zehirledi vallahi. Allah abi, ölüm abi. Öldüm ulan, ölmüş. Baksanıza arkadaşlar. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Lan hayır. Tamam, bunların hepsi hakkı rahmetine kavuştu. Onda ne olduğunu öğrendik. Şimdi bizimkinin üstünde bir de şu yılanı test etmedik değil mi? Şu yılan neymiş bakalım. Ben tutabiliyor muyum? Evet, tutabiliyorum. Yılan da her yerden geç. Uf, kakıyormuş hep şeyim. Ayşe biz dün bu yılanı denedik mi? Yorumlara yazın yani, ben denemedik diye hatırlıyorum. Am nam nam nam. Çok güzelmiş ha. Şey mi bu yılan çok güzel bir şeymiş. Eti de adamın, adamın eti de ağzında.
Ya çık git oğlum. Ne güzel yere yapıştıralım bu ya. Bunu bir sahneden atayım da. Şerefsiz. Şimdi başka denemediğimiz ne var? Mesela şu, şu ne? Ama nerf tabancası mı oğlum, ne getir? Pardon abi, çok güçlü bir silahmış. Şu kli, kliki dün denedik değil mi? Şunun ne olduğunu biliyorum zaten, videonun başında direkt aklına getiriyorum. Yo bu ayrı bir şey. Ne bu? Bu, bu elektronik olduğu için bunda bizim elektronik robot abinin işlemi. Bir şey yok, çok felaket güçlü bir şeymiş. Başka denemediğimiz neler var? Ee, mesela şu ne abi? Daha ne olduğunu artık öğrenmiş. Başka, başka bir dakika. Başka da bir şey var mı? Mesela bu ne? Bu ne? Niye diyor? Basabilir miyim? Ah. Uf, çok güzel bir şeymiş. Tamam tamam tamam, ben bunu ne, neyin üstünde kullanacağım gibi. <laughs> Kardeşim. Hiç korkmana gerek yok. Ya oğlum lan korkma lan. Korkma oğlum korkma. Bir şey yok. Ah! Lan yeter bu. Hiçbir şey yaramıyormuş. Aha. Wow. Kalkma lan bu. Ezil. Ya bu da hiçbir işe yaramıyor. At şu köşeye. Denemedim daha ne kalmış? Of. Of. Hiçbir şey yaramıyormuş. Araçlarda başka ne varmış? Araba. Arabayı dün denedim mi? Hiç bilmiyorum. Diye tekrar basayım. Şimdi pek şey denemediğimiz çekiç kaldı. Mesela bakalım bu doğru çekici değişiyormuş. Kardeşim. Kafana çıkar. Bu doğru çekiç çok da güçlü bir alet değilmiş. Şu Anam. Allah'tan. Onda isim yok. Onun ismi tövbe de şeytan olmasaydı, şeytan olsaydı tövbe etmeleri lazım oğlum. Tövbe edin lan şerreler. Çok bu şey değil mi? Çok felaket düşmüş. Peki ya bu elektronik abiyi durduracak mı? Ee, durduramıyor değil mi? Çekici. Doğru çekici. Çek git lan. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi. Abi. Bir dakika vurmuyor, bir dakika. Abi. Şey, bu robot çok ağır bir şeye benziyor. Uf! Uf! Çok mükemmel bir poz değil mi ama? Abi şu kafası şeyin pozuna baksana bir. Çok iyi değil mi?
Video çekmiyor mu?
Video çekiyorum tabii. yedi dakika olmuş. Hmm, arkadaşlar ne yapsak? Benzin de patlatalım gidelim işte. Abi biz... Lan. Neyse arkadaşlar, gördüyseniz ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye. Lan bye bye dedik.